Bekir Hazar, eziklere rağmen. Vizyonsuz, öngörüsüz bir muhalefet Türkiye'nin en ciddi problemlerinden biri. Günlük, anlık, kısır ve içe dönük gündemlerle meşgul olan zavallı, dünyadan habersiz bir muhalefet var karşımızda. Bana en büyük üzüntüyü bu tablo veriyor. Bunun açılımını da yapacağız tabii. Bakın, dünyada 10 büyük iş adamı geleceğe yatırım yaparak yeryüzünün en büyük dağlarını satın aldı. Elon Musk, Bill Gates gibi isimlerin de aralarında olduğu bu zenginler grubu içlerinde Everest'in olduğu dünyanın en yüksek dağlarına yatırım yaptılar. Pandemi bir bahaneydi. Dijital çağa geçişte ortaya sürülen bir kıvılcımdı. Yakın geleceğimizi bambaşka bir dünya bekliyor. Yüksek dağlarda arazi alanlar buralara kuracakları devasa uydu antenleriyle uzaya yatırım yapıyorlar. Elon Musk çok sayıda ülkenin atmosferi üzerinde yer alan uzay kıta sahanlığını bu ülkelerden kiralayarak izin anlaşmaları yapıyor. Yakın gelecekte bu alçak irtifa uzay alanlarına binlerce küçük uydu yerleştirecekler. Dünyanın kontrolü artık tepemizde gezinen binlerce uydudan gerçekleşecek bir döneme giriyoruz. Yapay zeka bağlantılı uydularla, nokta atışı yapan lazer güdümlü füzelerle ortaya koyacakları tehditlerle ülkeleri yönetip sömürecek akbabalar dönemi başlıyor. Yakın bir gelecekte uzayda yeri olmayan ülkeleri kötü sonlar bekliyor. Türkiye'nin de bu alana el atması hayati çıkarlar için büyük önem arz ediyor. Uzaydaki yerimizi almadığımız takdirde ulusal güvenliğimizi atmosferin üzerinden tehdit edecek büyük tehlikelerle karşı karşıya kalacağız. 50 yıl sonra bambaşka bir dünya olacak. Çocuklarımızı uzaydan esir alacak uydular ordusuna sahip devlet ve kişilerle karşılaşacağımız gerçeği artık bir çizgi film senaryosu değil. Böylesine gerçek tehditlere maruz kalacağımız günlere giderken, Türkiye'de muhalefet uzaya yatırım yapacağız diyen iktidarla alay ediyor. Sosyal medya üzerinden FETÖ'cü, PKK'lı, yurt dışına kaçmış vatan haini kim varsa arkasına alarak alay etme kampanyası yapıyor. Sosyal medyada yaşayan gençliğin bir bölümünü de etkileyerek bu kampanyaya dahil ediyor. Halbuki Türkiye'de 83 milyonun ayağa kalkarak neden uzayda daha hızlı hareket etmedik diye bunu sorgulaması gerekirken muhalefet rotayı kahvelerde yeni deste iskambile kadar indirgiyor. Ne işimiz var uzayda diyen muhalefet milletvekilleri türüyor. Bu öngörüsüzlükle Türkiye'nin uzay çalışmalarını ve hayallerini itibarsızlaştırmak için kendilerini yırtıyorlar. Medyada köşe kapmış aydın görünümlü karanlıklar da bu vizyonsuzluk yarışına kalemleriyle katılıyor. Çok değil, 10 yıl sonra atmosferimizin hemen üzerinde uzayda alçak irtifada kişilere, şirketlere ait binlerce çapı küçük ama tehlikesi büyük uydular ordusu cirit atacak. Bizdeki ittihatçı kafaların varoluş nedeni ezikliktir. Biz yapamayızcıdır. Bunların beyinlerinden gelen sinyaller. Elon Musk beyinlere bile kablo döşüyor.
İnsanlığı uzaydaki uydular aracılığıyla bilgisayarla yönetebilir miyiz diye hesap yapanlar bile var. Bizdeki eziklere bu oluşumların masraf yapmasına, kablo döşemesine bile gerek yok. Bizim ittihatçı kafaların beyinleri kablosuz da aynı sinyali veriyor zaten. Allah'tan bu ülkede biz yapamayız diyen eziklere rağmen ruhlarını satmayan ve büyük düşünüp geleceğin dünyasındaki vizyonu yakalayanlar çoğunlukta. Bekir Hazar, Takvim. Yusuf Kaplan, Hukuk Kılıfı, Demokles'in Kılıcı. Bu ülke bağımsız değil. Bu ülkede ipler bu ülkenin çocuklarının elinde değil hala. Ülkede son yarım asırdır yaşanan, zaman zaman şiddet boyutlarına ulaşan kavganın nedeni burada gizli. Bu toplumun dışarıdan askeri darbelerle, içeridense hem batıdan aşırılan, tepeden dayatılan laik hukuk rejimiyle önünün kesilmesinde, üstelik de sığ, kaba saba pozitivist ve zihni dondurucu eğitim sistemiyle zihnin uyuşturulmasında ve köleleştirilmesinde yani. Yeni anayasa tartışmaları bağlamında zihin ve ufuk açıcı olacağını umduğum bir dizi yazı yazacağım. 5 yıl önceki bir yazımla başlamak istiyorum bu tartışmaya. Türkiye'deki hukuk sistemi emperyalisttir. Felix Guattari, çağın cins adamlarından biri. Bizi çağın ağlarına karşı teyakkuza çağıran, çağın zihinsel ağlarını bilinçaltının labirentlerinde yolculuk yaparak kırma çabası gösteren bir cins adam. Guattari, bütün dil bilimciler emperyalisttir der ve bu aforizmasını şöyle izah eder. Dil bilimciler, dilin her şeyi açıklayabileceğini söyleyerek dili öldürürler. Guattari'nin dil bilimciler ve dil konusunda söylediklerini Türkiye'deki laik pejmürde hukuk sistemine aynen uyarlayabiliriz. Türkiye'deki laik hukuk sistemi emperyalisttir. Üstelik de batılı emperyalistlerin kölesi katmerli bir emperyalizmdir bu. Emperyalisttir çünkü Türkiye'de her şey laik hukuk makinasının esareti altındadır ve hukuk sistemi halkın iradesinin yansıdığı yegane kurumlar olan yasama ve yürütme üzerinde de tek hükümrandır. Demokles'in kılıcı gibi durmaktadır. Bu ülkede hukuk kraldır, hukuk sistemi ise krallık. Bu ülkede görünüşte kral da krallık da yok ama gerçekte bu ülkede hukuk kraldır. Hukuk sistemi ise krallık. Hukuk kralları bu milletin çocuklarına düşman muamelesi yapmışlardır. Türkiye'nin paşa keyifleri nasıl istiyorsa öyle hareket eden hukuk krallığının krallarının astığı astık, kestiği kestiktir. O yüzden bu ülkenin ruh köklerinin yegane temsilcileri, alimleri, öncü isimleri, hukuksuz hukuk krallığının kralları tarafından istiklal mahkemelerinde yargısız infazla idam sehpasına gönderilmiştir.
O yüzden bu ülkenin önünü açan, yarma harekatları yapan, hayatlarını maskeli baloları bitirmeye adayan, kendilerini milletin geleceği için yakan devlet adamları, hukuksuz hukuk krallığının kralları tarafından yargısız idam sehpasına gönderilmiştir. Menderes'in idama giderken söylediği tarihi sözler. Bu ülkenin hukuksuz hukuk krallığının kralları tarafından yargısız infazla idam edilen Menderesleri, bu hakikati iyi bildikleri için kefenleriyle dolaştılar bu ülkede. Kefenleriyle ölesiye hizmet ettiler. Halen de ediyorlar bu millete. Bu milletin makus talihini yenmek, önünü açmak, tarihi yürüyüşünü yeniden başlatmak için. Millet onca çile, onca yargısız infazdan sonra dostunu düşmanını çok iyi biliyor artık. O yüzden Menderes idam sehpasına giderken şu tarihi sözleri söyleyebilmiştir. Bir Menderes gider, bir Menderes gelir. Halkın vicdanını susturamazsınız. Bu millet kendisine hizmet edeni unutmaz. Ben sussam, millet susmaz, vicdan susmaz, hakikat susmaz. Canımıza kastedenler belki canımızı alabilirler ama bizi milletin kalbinden atamazlar. Allah bu memleketi zalimlerin hışmından korusun. Fitneye, fesada fırsat vermesin. Bu bayrağı rüzgarsız bırakmasın. Gönül yolculuğuna çıkarken hakkınızı helal edin. AYM ne işe yarar ve neden la yüs'eldir? Türkiye'de zihni körleştiren berbat bir akıl tutulması yaşanıyor. İnsanlar ölüleri bile yarıştırıyor. Bu bir toplumun vicdanının susması, donmasıdır. Benzer bir akıl tutulması Anayasa Mahkemesi'nin konumu ve kararları konusunda da yaşanıyor. AYM'nin verdiği kararlar ideolojik siyasi kamplaşmalara göre yargılanıyor. Verilen karar bir tarafın hoşuna gidiyorsa alkışlanıyor, yoksa yuhalanıyor. Daha da trajikomik olansa şu: dün AYM'nin kendi taraftarları hakkında verdiği olumsuz kararı yuhalayanlar, bugün olumlu bir karar vermişse alkışlıyorlar. Akıl tutulması değil de nedir bu? Oysa asıl sorun bizatihi mevcut hukuk rejiminin varlık nedeni ve işletiliş biçimi. Tartışılması, konuşulması gereken asıl yakıcı sorun bu ama kimse oralı bile değil. Şunu görelim artık. Bu ülkede Anayasa Mahkemesi la yüz'eldir. Aldığı kararlar sorgulanamaz ve tartışılamazdır. Nedir bu? Hukuk diktası, hukuk rejiminin tanrılaştırılması, milletin laik hukuk örgütleri tarafından esir alınması, iradesine ipotek konulması, hiçe sayılması. Millet iradesine karşı sorumsuz, la yüs'el bir kurum kime ve hangi güce karşı sorumludur, ne işe yarar öyleyse diye sormak boynumuzun borcudur. Dahası böyle bir kurumun türlü güçler tarafından Türkiye'nin altına oyacak şekilde kullanılmamasının hiçbir garantisi de yoktur. Öyle değil mi? Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.